Evet. Girne'de jandarma botuyla bulunduğumuz dönemde rutin karakol seyirlerimiz olurdu. Başka da bir şey yapmazdık. Fakat benim için iyi günler değildi. Beni sevindiren bir tek olay Girne'de binaları gezdiğim zaman, Girne şehrinin dışına çıkıp da binalara baktığım zaman Girne içinde bombardımandan binaların çok fazla etkilenmemiş olduğunu görmekti. Yani demek ki biz buraya ağır bombardıman yapmamışız, nokta atışı yapmışız. Caddeler, sokaklar, her şey yerli yerinde duruyordu. Binaların dışında makine tüfek mermileri izleri olabiliyordu. Hoşuma gitmeyen şey bu evlerden, dükkanlardan malzemeler alınıyordu. Ama bu hani emirle, düzen içinde olmuyordu. Bunu yapan kişiler vardı. Ben çok şükür ki yapmadım. Benim vicdanıma uymuyordu böyle bir şey. Annemin babamın ahlı mal dediği şeydi bunlar. Ben yapmadım. Hiçbir şey almadım. Fakat yapanlar vardı. Yakalanırsa da bu yapanlar ceza görüyorlardı. Bir kere de Karaoğlanoğlu şehitliğini ziyaret ettik. Orada şehitlerin tek tek isimleri, rütbeleri okudum. Çok etkilendim. Ve orada sanki sağ bulunmaktan suçluluk duydum. Ben eve döndüğümdeki durumu hatırladım. Annem babam ne kadar sevinmişlerdi. Bunların evinde böyle olmadı dedim. Mahkeme duvarı gibi bir suratla oradan ayrıldım. Herkes yani eğer gemiye yakın bir yerde olsaydık ben araçla dönmeyip koşarak, yürüyerek gemiye gelecektim ama çok uzaktaydık. Girne günlerime ait hatırladığım şeyler bunlardır. Bence bir de mesela orada kumanda kara kuvvetlerindeydi idare. Biz 3 tane karacı albayla karşı karşıya geldik. Birbirimize silah çekecek duruma geldik ve sebebi de sadece ve sadece albayların bize siz ne biçim selam veriyorsunuz demeleriydi. O kadar manyakça bir şeyi ömrüm boyunca anlatamıyorum. Adam sizi vururumsa ne olur dedi. Biz de Smith Wesson'lara asıldık. Biz de cevap veririz dedik. Saçma sapan bir şeydi. Deli saçması bir şeydi. Ahtapot yakalamıştık Mustafa'yla. Çocuğa verdik. Çocuk istedi. Ben ahtapotun yendiğini orada gördüm.
Ben ganimet olarak içki aldım, gemide içtim. Efendime söyleyeyim. Bir evde banyo yaptım. Girip evimde sıcak elektrikli termosifonu ben hayatımda orada gördüm. Girdim banyo yaptım, çamaşırlarımı yıkadım. Ama burada benim bahsettiğim olay başka türlüydü. Alıp ticaretini yapıyorlardı. Kendi evlerine götürüyorlardı. Bu çok yanlış bir şeydi. Savaş şartlarında ihtiyacını karşılamak için olanı yeterliydi. Ben de yaptıysam işte onları yaptım. İçki aldım, içtim ve banyo yaptım. Kara kuvvetlerinin disiplin anlayışını orada bulunduğum süre içinde hiç sevmedim. Tamamen gösterişe dayalı saçma sapan bir disiplin anlayışları olduğunu gördüm. Hiç hoşuma gitmemişti. Biz Girne'den ayrılacağımız son akşam Deniz Piyade Subaylar gemimize bavul getirdilerdi. İşte birileri görmüş, onları kontrol edeceğiz dediler. Ben gemide tek astsubaydım. Aratmadım. O gece tam bir curcunaydı. Sabahleyin bizim gemimizi arayacağız dediler. Benim hiçbir şeyim olmadığı için ben rahattım. Salonda sigara içip çay keyfi yapıyordum. Bütün diğer astsubaylar, herkes mal saklama derdindeydi gemide. Komutan bana dedi, bak bir şey bulunursa dedi seni yakarım yıkarım diye. Bir şey yok ki bir şey dedim. Hiçbir şey almadım ben dedim. Bir iki tane işte albüm gibi bir şey almıştım. Onları dedim fişleri. Satış fişi o zaman Girne'de vardı. Girne hakkında, Girne günlerim hakkında söyleyeceklerim bunlardır. Kocatepe gemisinin yanlışlığı hakkında, yani batırılma yanlışlığı hakkında şu anda konuşmak istemiyorum. Bunu bir başka kayıtta belki kısmetse yaparız. Tamamen ayrı bir bölüm halinde. Ben burada savaş üzerindeki görüşlerimi anlatıp bunu bitirmek istiyorum. Eğer zaman kalırsa başka bir konu başlığına da geçerim. Şimdi akıl ve ruh sağlığı yerinde olan bütün insanlar savaşın kötülüğünü söylerler. Savaş kötüdür. Peki neden kötüdür? Nesi kötüdür? Bence savaşın temel kötülüğü bulunduğumuz normal zemini yok etmesidir. Bu normal zemin yok edildikten sonra artık diğer kötülükler sırasıyla gelir. Savaşın bu kötü ortamında Hassas insanları, düşünen insanları çok çetrefil bir sınav bekler. Çok kollu bir terazinin üstünde gibisinizdir. Terazinin bir kolunda vatan sevgisi vardır, vatan için görev yapmak vardır. Fakat diğer kolunda insanlık vardır. Sen bunları yaparken diğer tarafta insanlığından uzaklaşma tehlikesi vardır. İnsanlığımı yapayım derken görevini ihmal etme tehlikesi vardır. İnsanın insanlığı zaten savaş şartlarında çok daha iyi ortaya çıkıyor. Savaş insanın kendi kendisiyle de bir imtihanı. Ama yaratılışında kötülük olan insanlar burada bir imtihana girdiğini hiç umursamıyor. İşte savaşta böyle insanlara gün doğuyor. İçinde kötülük barındıran insanlar vatanseverlik, kahramanlık gibi duyguları kullanarak savaşta her türlü kötülüğü yapabiliyor. Ya da savaş kahramanı olmanın baş döndürücülüğüne kapılıyorlar. Kişisel hırsıyla görevini aşan gereksiz tehlikeli işler yapıyorlar. Yaptıkları olağan karşılanabiliyor. Ortam bunlara uygun. Savaşta en kötü şey şiddetin zorunlu olmasıdır. Şiddet zorunludur. Normal zemin yok oluyor dediğim bu nedenledir. Normal bir zeminde şiddet hiç zorunlu olabilir mi? Savaşta zorunludur. Ve bu nedenle bu karışık dengeler yüzünden savaşların, her savaş kendi kahramanını yaratıyor, kendi manyağını yaratıyor, kendi efsanesini, kendi zenginini, kendi mağdurunu, kendi hainini yaratıyor. Savaşın vahşet yönleri, şiddet yönleri sadece askerlere atfediliyor. Fakat bu doğru değil. Çünkü savaş kararını askerler vermiyor, siviller veriyor. Savaş başlayınca da kendi kurallarıyla işliyor her şey. Normal yaşamdaki kurallar ve değerler artık savaşta hiçbir zaman geçerli olamıyor. Savaş hem kötü hem saçma. Çünkü savaşın nedeni olan siyasi durum zamanla değişiyor ve savaşın gerekçesi ortadan kalkıyor. Ama o zamana kadar bir sürü insan ölmüş oluyor. Bu kadar insan niye öldü sorusu insanların suratına tokat gibi çarpılıyor. İnsan olanlara da çarpılması lazım.
Siyaset kurumu burada kendini sorgulamak zorundadır. Uzağı görmek, evlatlarını yok etmeden, halkına acılar çektirmeden, gerek kendi içindeki sorunları, gerek dış ülkelerle sorunları çözmeye çalışmalıdır. Siyaset de bu demektir zaten. Bunu yapmayan siyaset de hiçbir işe yaramaz. Bunu sadece savaştan askerleri suçlamak kadar yanlış bir şey yoktur. Birçok savaş hırsları akıllarından çok önde giden siyasetçi ve yöneticiler tarafından başlatılıyor. Savaş kendine özgü bir dünya. Savaşa giren insanı başka bir aleme bir süreliğine göç edip tekrar aramıza dönmüş gibi görmek gerek. Savaştan dönen insanın oradaki alemin değer yargıları ve bakış açısı hala üzerindedir. İnsan aklı, ruhu, şiddetin olağan ve egemen olduğu bir ortamdan artık her şey bitti, sen rahat ol durumuna kolayca geçemiyor. Savaştan dönenlerin uyum sorununun anahtarı da bence burada. O alemden döndüğünü kendi aklına, kendi ruhuna, vücuduna kabul ettirmekte gecikiyor kişi ve bu nedenle uyum sorunu yaşıyor. Savaş dönüşü içine girdiği ortam, anlayış ve kendine olan davranış şekli bu gecikmede çok önemli rol oynuyor. Kişi her şeyi ve kendini bıraktığı gibi bulmak istiyor. Buralardaki en küçük bir değişiklik bu kişiyi hırpalıyor. Ona sadece çok iyi gelen şey ailesinin sıcak sevgisi. Savaşa ilişkin konular, sorular, konuşmalar çok rahatsız ediyor. Kendi haline bırakılmak istiyor. Sadece sevildiğini bilmek istiyor. Bu yetiyor. Günlük hayatın içindeki bir haksızlık ya da sorun o kişinin gözünde çok daha önemli bir hale geliyor. Hele karşısındakiler bireyci davranışlar sergiliyorlarsa bu kişiyi çileden çıkarmaya yetiyor. Savaştan dönen kişi bu aleme uyum gösterme çalışmasında, o aşamada, çok hassas bir döneminde toplumdan sadece anlayış bekliyor. Savaşın kalıcı etkileri bu kişinin kişisel gücüyle, eğitim seviyesiyle, yapısıyla, sosyal çevresiyle, aile çevresiyle yakın alakalı. Buna göre ne kadar kalıcı etki kalacak üstünde ya da kalmayacak bunlar belirliyor. Bende ne oldu? Sedef hastalığım yükseltti.
Ama mesleki anlamda kurallara çok daha sıkı bağlanan, çok daha eğitimin gereğine gerçekten inanan, bunu içselleştiren bir astsubay oldum. Askerlerimin eğitimine her zaman çok daha önem verdim. Benim eğitimsiz askerim olmadı hiçbir zaman. Belki bana kızmışlardır askerlerim. Aynı şeyleri defalarca yapmışızdır. Ama bunun gereğine bütün kalbimle, bütün vicdanımla, bütün aklımla her zaman çok inandım. Çünkü bir anda karşınıza çıkıveriyor. O anda sizi eğitiminiz kurtarıyor. Ben bunu bizzat yaşayarak gördüm. Ben bir dönem uçak sesinden çok rahatsız oluyordum. Uçak sesine tepki veriyordum. Daha sonra geçti ama şimdi yine dahi bu jet sesine, alçaktan uçan jet sesi sürekli devam etse içimden yine tepki veriyorum. Dışımdan belli etmemeye çalışıyorum. En azından uçağın mevkisini anlamaya çalışıyorum. Yani nereden geliyor, nereye gidiyor anlamaya çalışıyorum. Çok saçma bir şey. Bana bir tek sağlık bakımından tesir etmişti. Sedef hastalığını nüksetmiş ve bir daha da geçmemiştir. Bundan sonra ben savaş olarak bir uyum sorunu yaşamadım döndüğümde. Hayatımda iyi ya da kötü gelişmeler oldu. Fakat bunların hiçbirisini savaşın etkisine bağlayamam. Ben şanslı sayılırım aslında. Ben birebir bir çatışmaya girmedim. Yanımda kimse yaralanmadı, ölmedi. Ben kimseyi öldürmedim. Savaş bitince mesleğime devam ettim. Yine askeri ortam ve benim gibi benzer şeyler yaşamış insanlar arasındaydım. Uyum açısından bu bir şansımdı. Gemimizde doktorun savaşın etkileriyle ilgili konuşması da beni rahatlatmıştı. Savaşa giren askerler rütbe farkı gözetmeden bir anda kendini savaşın içinde buluyor. İlk çatlaktan sonra her şey yoluna giriyor. Sadece görev düşünülüyor. Bir makine gibi görev yapılıyor. Yakın tehlike anında insan aklı zehir gibi çalışıyor. Eğitimin önemi o esnada net olarak ortaya çıkıyor. Yakın bir ölüm tehlikesi atlattıktan sonra da ölüm tuhaf, anormal bir şekilde kanıksanıyor. Katıldığım Kıbrıs Barış Harekatı'nın uluslararası ve hukuk ve vicdani olarak haklılığına tüm kalbimle inanıyorum. Fakat son olarak şunu söyleyebilirim ki, bunların keşke hiçbiri yaşanmasaydı, ben de bunları ne yazsaydım ne de kayıt altına alsaydım. Bu kayıtlar 12 Eylül 2014 tarihinde Çanakkale'deki evimde yapılmıştır. Yeğenim Özdemir Altıntaş'ın katkılarıyla ve desteğiyle yapılmıştır. 3 takım DVD halinde olacaktır. Bir tanesi evimde, bir tanesi yeğenim Yalçın Kara'da, bir tanesi yeğenim Özdemir Altıntaş'ta bulunacaktır.
Genç nesle selam ve sevgilerimi iletiyorum.